Merhabalar. Suriye karışık. Her taraftan bir şey çıkıyor. Bu sefer o karışıklık içinde Dürzilerin Suriye'deki olan gelişmelere karşı tavrı ve bölge çapında Dürziler etrafında deyim yerindeyse yapılan siyaset ve jeopolitik oyunların Dürziler arasında nasıl karşılandığına dair bir şeyler söyleyeceğim. Malum Dürziler dünyadaki Aleviliğin kollarından birisidir. Yani Ehl-i Beyt olarak aldığımızda yani altı yedi kol var. Bu kollardan birisi Dürziliktir. Dürzilik on iki imamcı değil yedi imamcı olarak bilinen ve Fatimi Devleti'ni kuranların deyim yerindeyse bölgedeki etkilerinden hareketle oluşmuş bir inanç. Onları kuranlar El Derezi denen Asya kökenli olduğu bir söylenen, kimine göre Türk olduğu söylenen bir inanç önderi Dürziliği korumuştur. Bu özet olarak batini bir harekettir. Daha çok da başka yerlerden gelmişler. Yemen'den geldikleri söyleniyor, Irak'tan geldikleri söyleniyor ki hepsi de doğrudur aşağı yukarı. Suriye taraflarından, hatta İran tarafından geldikleri de söyleniyor bazı Dürzi aşiretlerinin. Ama bugünkü itibariyle esas olarak Araplaşmışlardır ve kendilerini Arap sayıyorlar. Arapça konuşuyorlar. Lübnan, İsrail, Suriye, Suriye özellikle Suriye'nin belli bölgelerinde ama yoğun olarak da Suveyda denen Ürdün'e yakın bir bölgede yaşıyorlar. Toplam nüfusları yedi yüz bin gibidir. yirmi üç milyon Suriye nüfusu içinde yüzde üç nokta dört ya da ikiye tekabül ediyor bu nüfus oranı. Dürziler tarih boyunca Orta Doğu sahnesinde, Osmanlı döneminde de öyleydi. Lübnan'da Fransız döneminde, yani Fransa'nın işgal döneminde bin dokuz yüz yirmilerde, Suriye'de başka yerlerde önemli siyasi ve sosyal olaylarda rol oynamış bir kesim. Dolayısıyla herkes bir, bir şekilde Orta Doğu'da politika yapmak istiyorsa önemli, vurucu, diri bir güç olan Dürzileri yanına çekmeye çalışıyor. Geçen gün İsrail Başbakanı Netanyahu Dürzileri himayesine alacak bir projesi olduğunu söyledi. Buna aynı zamanda Dışişleri Bakanı Gideon Saar, o da hani bölgede bizim azınlıklar çok, bizim bu azınlıklarla dayanışma içinde olmamız lazım diyerek Dürzileri de bu azınlıkların içinde saydı ve biz bunları bir araya toplayıp efendim desteklersek hem müttefiklerimiz olurlar hem de biz kazançlı çıkacağız. Aynı şeyi başka Suriye, İsrailli bakanlar ve komutanlar da dile getirdi. O zamandan beri tartışılıyor. Dürziler kimin yanında olacak? Doğrusunu isterseniz biraz Dürzilerin tarihi, geçmiş tarihine ışık tutarak durumun ne olduğunu anlatmaya çalışacağım. bin dokuz yüz yirmilerde Fransız işgaline karşı en fazla karşı direnenler Dürzi kesimi oldu ki bunların lideri Sultan Paşa El Atraş'tı. Suveyda bölgesinin önemli kanaat liderlerinden birisiydi. Daha sonra bu şeyini devam etti. Esad yönetimi geldiğinde, yani Hafız Esad bin dokuz yüz yetmişte ve sonra da oğlu Esad yönetime geldiğinde kuşkusuz Sunni çoğunluğu olan Suriye toplumunda Diğer azınlıkları da yanına toplayarak bir ittifak kurmaya çalıştı. O azınlıklar İsmaililer, malum yine Dürziler yanında Hristiyanlar, Şiiler, Aleviler falan var. Bunlarla önce bir ittifak kurdu. Bu biraz daha iktidar ittifakıydı. Hafız Esad iktidarını sağlamlaştırmak için bu ittifaka önem verdi. Fakat iktidarını sağlamlaştırdıktan sonra baktık ki Hafız Esad diğer yandan Dürzileri ve diğer azınlıkları dışlamaya, ötekileştirmeye, marjinalleştirmeye çalıştı. Zaman zaman onlara baskılar da uygulamaya başladı. Oğlu Esad da aynı politikayı devam ettirdi. Dolayısıyla yani iki Esad, baba ve oğul Esad zamanında Suriye Devleti'nin Dürzilerle ilişkileri hep böyle sağlam olmadı. Ara ara gerginlikler, çatışmalar, sürtüşmeler, kavgalar da oldu. Bu çok önemli. Suriye İç Savaşı'nda, iki bin on bir yılındaki Suriye İç Savaşı'nda yine tabii Esad yönetimi Dürzi gençleri askere almaya düşündü ve çalıştı da bu muhaliflere karşı, yani H T Ş dedim cihatçılara karşı, Suriye Milli Ordusu denen silahlı muhalif gruplara karşı orduyu alıp bir milis kuvveti olarak meydana sürmek istedi ama Dürziler bunu kabul etmediler. Çünkü Dürzi şeyhlerine göre Şeyhül Ukkal diyorlar. Yani en üst derecedeki Dürzi mertebedeki Dürzi şeyhlerine Şeyh Ukkal diyor. Bunu fetva verdiler. Dediler ki Suriyelilerin kanı dökmesi haramdır. Dolayısıyla biz orduya genç vermiyoruz. Gençler de ayrıca buna itiraz ettiler ve öyle, dolayısıyla öyle kaldılar. Peki ne oldu sonra? IŞİD Süveyda bölgesine üç yüz elli bin insanın yaşadığı Süveyda başlı başına özerk bir bölge sayılır. Dürzi bölgesidir. Oraya saldırdı iki bin on sekizde ve yüzlerce insanı katletti. Baktılar ki olacak gibi değil. Bunlar kendi öz savunma birimlerini kurdular. Ama devletle de işbirliği yapmadılar. Buna karşı devlete de karşı silah kullanmadılar. Şu anda H T Ş geldi. Şam yönetimi düştü. Eski Esad yönetimi düştü. H T Ş geldi. Durum değişti. Durum şöyle değişti. Dürzilerin Lübnan'daki siyasi lideri ve sembolik ismi Velid Can Polat, H T Ş lideri şu anda yani Ebu Muhammed Colani dediğimiz ya da Golani dediğimiz zatla telefon etti ve onun gelişini kutladı. Çünkü Velid Can Polat'ın babası Kemal Can Polat ki büyük bir politik şahsiyetti. Yani Suriye o Hafız Esad döneminde katledilmişti. Biraz da o nedenle H T Ş'yi kutlamış oldu. Ben bir şey dinledim bu arada. Bir canlı yayın, videoda canlı yayın dinledim. Suriye'deki şeyhler, Dürzi şeyhleri, yani ileri gelenler, bilge kişiler kendi aralarına tartışıyorlar ve ne yapalım? İsrail'e mi gidelim? Yani İsrail'in himayesine mi girelim yoksa Suriye'de mi kalalım? Ortaya çıkan sonuç şu ki biz Suriye'de kalacağız. İsrail'e yüz vermeyeceğiz bu konuda. İsrail'in bir piyonu, aracı, aleti olmayacağız. Fakat biz şeyden de H T Ş'den ya da Şam'daki yeni yönetimden de şunu istiyoruz. Kimseyi dışlamayan, herkesi kucaklayan, adil bir devlet olan, eşitlik temelinde ve dürüstlük temelinde, kardeşlik temelinde eğer bir hükümet kurulursa ve öyle bir sistem kurulursa biz sisteme yardımcı olacağız, katkıda bulunacağız. Aksi takdirde biz yine farklı muhalif tavrımızı takınacağız. Şundan anlıyoruz ki Dürziler spekülasyon Yapıldığı gibi yani İsrail'in e, himayesine girmeyecekler. Orada bir Dürzi devleti kurulamayacak ama Suriye ile de birlikte hareket edecekler bir şartla. O da tabii cihatçıların hani fikri genetiğini biliyoruz. Onlar hep tekelcidir ve yani Sunni Müslüman, hatta Ortodoks Sunni Müslüman olmayan insanları, zümreleri, mezhepleri dışlıyorlar. Eğer bunu yapmazlarsa Dürziler onlarla işbirliği yapacaklar. Aksi takdirde kendi hallerine, kendi başlarının çarelerine bakacaklar. Yazdığım makalede ayrıntıları var, belgeleri var. Onları göreceksiniz. Şimdilik hoşça kalın.